Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki turluk bir maç oynayacağız. Daha da oynamayacağım. Telefon bozuk çünkü aklını yitirmiş arkadaşlar. Akılsız telefon. Ondan kızdım. üç hadi ya. Bir on ol ya. Bulunan oyuncular. Uuu, uuu, maşallah. Pek beğendim ya Rabbim ya. beş. Hadi ona çık ya, gerizekalı mısın? dokuz. Ona çık, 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 çık. Sonunda ya, beynim sarsıldı anasını. Allah bak, pislik Dynamike ya. T N T bak. Oo, Dalil nasıl gitti lan oraya? Şş, gelin lan, geçsenize, yemiyor musunuz? Yedin yedin. Biz böyle kaldık. Ee, ben böyle kaldım. Heh, burayı yık kardeşim, yık burayı. Ya deli kardeşim. Deli misin kardeşim ya? Bu yayı yıkacaksın, bu yayı yık. Yık kardeşim bu yayı yık. Yık yık. Yık kardeşim yık. Allah. Patlak mı dedik sana kardeşim? Senin içini... Allah'ım. İki Dynamike bir oldu. Evet arkadaşlar. Bugün eğlendik. Görüşürüz diyorum. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.